Ben Recep Yılmaz, Kars'ın Akyaka ilçesi İncedere köyünde ikametgah ediyorum. Askere gidene kadar köyde yaşıyordum ben çocukluktan beri. Askerden sonra İstanbul'a gittik. Yani burada iş imkanı olmadığı için o zamanlar tarım bu kadar gelişmemişti. Gittik orada bir meslek edindik. Dekorasyonculuk yapıyordum. 2015 yılına kadar bu mesleği yaptım. Ondan sonra zaten köy hep hayalimdi benim. Yani bir gün köye dönüp tekrar üretmek, tekrar hayvancılık yapmak, çiftçilik yapmak her zaman içimde bir ukde olarak kalmıştı. 2015'te temelli olarak dönüş yaptım. Yaklaşık 7-8 senedir buradayım. Geldik buraya, hayvancılığa başladık. Bir traktör aldım. Çiftçiliğe başladık. Arazimiz var. Şu anda üretmeye devam ediyoruz. Yeni çeşit buğdaylar ekiyoruz. Arazimizde çeşit çeşit buğdaylar var, arpalar var. Macar fiği çeşidimiz olarak Macar fiği ektik. Hem bir yandan hayvancılık, hayvanımızın yemlerini karşılıyoruz o ektiğimiz yerlerden. Hem de kazanç sağlıyoruz. Tabii kazançlar son birkaç senede arttı. Bu artmasından dolayı teşvik ediyor tabii bizi. Daha da çoğaltarak her sene üstüne koyarak devam ediyoruz.
Kaç dönüm arazide ekim yaptınız?
Şu an benim 600-650 dönüm arazim var. Hepsinde işliyorum şu an.
Köye ilk geldiğinde traktör aldım demiştin.
Evet, traktör aldım. Bir mavi bir traktör almıştım. Onunla başladık. Sonra birkaç sene sonra yetmemeye başladı. Bir büyük traktör aldık tekrar. Şimdi aynı şekilde büyük traktörle devam ediyoruz.
Tabii şimdi para ediyor ürünler.
Tabii şu an kamçılıyor.
Hayırlı ediyor. Bu da sizi kamçılıyor.
Teşvik olarak yani teşvik ediyor bizi. Yeni ürünlere yöneltiyor. Sağ olsun Gültekin abiyle tanıştık. Bundan 5-6 sene önce Gültekin Durmaz'la Tigen bayiliği yapıyor. O bize çok yol gösterdi. Böyle yapın, şöyle yapın. Yeni tohumlar getirdi. Teşvik etti bizi. Bu sene de aynı şekilde yeni tohum ektik ve verimler çok güzel.
Hayvancılık da yapıyorsun.
Tabii hayvancılık, küçükbaş, büyükbaş hepsi var.
Tavuk var, hindi var, horoz var.
Evet, <laughs> gördüğünüz gibi yani bol, her şey bol, çiftlik gibi.
Vaktini güzel geçiriyorsun.
Yani en azından huzurluyuz burada. Yani stresten uzak, huzurlu bir şekilde yaşıyoruz.
Hem de kazanıyorsun.
Hem de kazanıyoruz çok şükür tabii ki.
İyi ki döndüm diyor musun?
Tabii ki çok şükrediyorum yani. Şükrediyorum.
Ne diyorsun şimdi?
Vallahi iyi ki de dönmüşüm. Yani en azından burada stresten uzak bir hayat yaşıyorum. Huzurlu bir hayat yaşıyorum. Kendi işimi yapıyorum. İstediğim işi yapıyorum. Yani bir yandan arazideyim, bir yandan ahırımda hayvanlarımla ilgileniyorum. İneklerimiz var, süt üretimi yapıyoruz. Süt de şu an iyi, biraz daha yükselirse daha iyi olur ama para ediyor artık yani. Süt ürünlerimiz de para etmeye başladı. O yüzden kazanıyoruz çok şükür. O yüzden kazandığımız için de tabii ki üretmeye devam ediyoruz.
Eyvallah gurbet.
Tabii tabii. Ya gurbet işi yok. Ben gittim son bir hafta önce oradaydım. 10 gün kaldım, sıkıldım yani. Baya baya sıkıldım.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bunlar sizin hayatınız değil mi?
Bunlar bizim hayatımız işte. Evet. Bunların içinde yaşıyoruz.
Huzur, mutluluk, bolluk, bereket.
Her şey burada. Her şey burada. Aynen öyle.
Böğürtlenler var, kabalaklar var.
Yeni yeni şeyler icat <laughs> ediyoruz işte. Dağ üzümü, böğürtlen, elma ağaçlarımız var, armut ağaçlarımız var.
Hayallerinin başlangıcı bir traktörle oldu değil mi?
Evet, traktörle başladık işe. İlk önce traktörle başladık. Çok şükür şu anda devam ediyoruz.
Çalıştırdıkça, gaz verdikçe gaza geldiniz.
Evet, evet inşallah. Bunun da ilerisi daha da büyük bir traktör olacak inşallah.
İnşallah, inşallah.
Evet.
Köy tavuğu yiyorsunuz.
Köy tavuğu tabii.
Köy yumurtası,
Aynen öyle. Biz marketten et almayız yani.
yöresel ürünler, süt ürünleri, hepsi doğal, organik.
Tabii tabii. Süt ürünleri, hepsi yağımız, peynirimiz, her şeyimizi kendimiz üretiyoruz. Kazlarımız da biliyorsunuz Kars'ın olmazsa olmazı.
Evet.
Böyle tavuklar.
İnsan bunların içinde mutlu olmaz da ne olur da, değil mi?
Evet, kazlar bir yanda, tavuklar bir yanda. Ahırlarımız var burada. Bunlar içeride kalan hayvanlarımız. Gerisi dışarıda otluyor.
Erkek mozik.
Erkek mozikler. Evet. Yavrular. Mesela bu şu rengi biraz farklı gelmiş olabilir. Bu tohum. Ha, suni tohum. Belçika mavisi diye bir çeşit. Böyle attırdık. Bu şekilde çıktı. Genelde simental. Önce görünce
Bunlar da anlıyorlar yani.
yani.
Şimdi tavsiyede bulunuyor musun arazisi olanlara köyünüze dönün?
Ya tabii ki yani eğer imkan varsa hiç beklemesinler. Yani o şehrin stresinden uzaklaşıp bir an önce gelsinler, üretmeye başlasınlar.
Bir de ülke ekonomisine önemli katkılarda bulunuyorsunuz.
Tabii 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 aynen öyle.
Tabii.
Hem çiftçilik hem hayvancılık olarak büyük katkılar sağlanıyor.
Bunun adı Keleş.
Keleş.
Evet. <laughs>
Bir de böyle isim vermek de önemli değil mi yani?
Tabii tabii. Keleş.
Hele çocuk yaşta başlıyor isim vermeler.
Aynen. Yani ilk doğar doğmaz bir isim koyuyoruz. O Hazman, bu Keleş, bu da Şimşek. <laughs>
Allah bereket eylesin.
Amin, amin, amin. Nereye şeyler tarlalar? Gel şeye gidelim.
Gel şöyle bir gel şuraya girin. Tanısın.
Sıvaklı
Bir de bugün gibi olur sağlıklı ayrı ama birbirine saygı göster. Allah'ını seveyim.
Uzun bunları buğdaydan yapacağım.